Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere e, reaksiyon türleri konumuzun son başlığından bahsedeceğim. Yani çözünme ve çökelme tepkimeleri. E, çözünme çökelme tepkimelerinde şöyle diyoruz arkadaşlarım. Önce şu çözülmenin bir tanımını yapmamız lazım. E, iki madde birbirleri içerisinde homojen karıştıkları zaman, yani homojen karışım değil de çok küçük parçacıklar halinde dağılıyorlar. Biz buna e, çözünme diyoruz. İki madde birbirleri içerisinde homojen dağıldığı zaman, mesela tuzun suda, şekerin suda homojen dağılmasına biz çözelti diyoruz. Bu olaya da çözünme olayı diyoruz. E, çözünme olayında iyonik bileşiklerin çözünmesi var. Bir de kovalent bağlı bileşiklerin çözünmesi var biliyorsunuz. İyonik bağlı bileşikler e, suda çözündükleri zaman iyonlarına ayrışarak çözülürlerdi. Mesela e, sodyum klorür gibi, kalsiyum klorür gibi, magnezyum klorür gibi, magnezyum bromür gibi. E, ama e, bir de e, efendim şeker ve alkol gibi maddelerin çözünmesi var. Biz bunlara kovalent bağlı bileşiklerin çözünmesi diyoruz. Kovalent bağlı bileşikler de çözünürken iyonlarına ayrışarak değil, moleküllerine ayrışarak. Bakın, moleküllerine ayrışarak çözünürler. Biz her halükarda bu tür e, olaylara ne diyoruz? Çözünme çökelme tepkimeleri diyoruz. Çözünme çökelme tepkimelerini biz e, bir reaksiyon denklemi halinde şöyle ifade ediyoruz arkadaşlarım. Bakın şurada bir örnek yazmış. Bu örneği irdeledikten sonra biz de bir örnek yazacağız. E, şimdi bakın dikkat ederseniz sodyum klorür ve gümüş nitrat çözeltileri karıştırıldığında gümüş klorür ve e, sodyum nitrat iyonları ise çözülmüş halde karışım çözeltide bulunur diyor. Şimdi bize diyor ki bunun e, net iyon denklemini veya bunun mekanizmasını bir yazın. Şimdi arkadaşlar bakın, sodyum klorür ve gümüş nitrat suda çözündükleri zaman gümüş klorür katısı ve sodyum nitrat da çözeltisi oluşuyor. Şimdi biz şu, şu maddeye bakıyoruz. Bu bir tuz mu? Evet. Sulu mu? Sulu. O zaman bu tuzumuz bizim sulu ortamda sodyum ve klor iyonları şeklinde ayrışır mı arkadaşlarım? Evet, ayrışır. Peki gümüş nitratımıza bakıyoruz.
Gümüş nitratımız da yine e, bir tuz ve bu da sulu ortamda. O zaman bu da tuzlar suda iyonlaşır prensibine göre gümüş ve nitrat şeklinde iyonlaşır mı arkadaşlarım? Evet, iyonlaşır. Peki şurada gümüş klorür katısı, zaten bu katı olarak yazdığı için biz katılar iyonlaşmaz olarak biliyoruz. Çünkü ortamda su yok, bakın dikkat ederseniz oluşan ortamda. Gümüş klorür katı olarak kaldı burada. Sonra bileşiğimizin ürünler kısmına bakıyoruz. Sodyum nitrat var. Bu da bir tuz. Bu da bir tuz ama bu da sulu diyor. O zaman bu da sodyum ve nitrat şeklinde iyonlarına ayrışır mı arkadaşlarım? Evet, ayrışır. Şimdi denklemin her iki tarafındaki iyonları, sadeleşen iyonları bir gözden geçirelim isterseniz. Bakın şimdi arkadaşlarım burada sodyum var ürünler tarafında. Ee, pardon. Şu kalemimizi alalım. Arkadaşlarım ürünler tarafında bakın sodyum var. E bu girenler tarafında da var. Birbirini götürdü. Ürünler tarafında nitratımız var. Girenler tarafında da nitratımız var. Bunlar da birbirini götürdü. Şimdi kalanları yazalım. Kalanları yazdığımız zaman e, reaktifler tarafında klor kaldı, gümüş kaldı. Ürünler tarafında da gümüş klorür kaldı mı arkadaşlarım? İşte biz buna diyoruz ki net iyon denklemi. Çözünme çökelme tepkimelerinde ve asit baz tepkimelerinde net iyon denklemlerini yazabiliriz. Burada bakın bize bir soru sorulmuş. Yine A B Yayınları kavram temelli soru bankalarını kullanıyoruz kaynak kitap olarak. Burada baryum klorür ve kalsiyum sülfat maddelerinin diyor karıştırıldığı baryum sülfat katısının çöktüğü tepkime denklemini yazınız. Biz de şöyle yavaş yavaş yazmaya çalışalım. Baryum klorür artı kalsiyum sülfat efendim karıştırılmış baryum sülfat çökmüş artı kalanlara bakalım şimdi. Baryum gitti, sülfat gitti, kalsiyum klorür de çözünmüş.
Su diye yazayım şuraya. Peki arkadaşlar. Şimdi bana diyor ki bunun net iyon denklemini yaz. Peki şimdi şu kalsiyum klorü iyonlaştıralım biz. Suda. Bu da suda. Bu katı, bu da suda. Şunu iyonlaştırıyorum arkadaşlar. Baryum iyon yüküne artı iki artı klor iyon yüküne eksi. Peki kaç tane? iki tane. Artı kalsiyum bakın iyon yüküne artı iki artı sülfat iyon yüküne arkadaşlarım eksi iki. Peki reaksiyon işaretimizi yazdık. Yine baryum bu katı, sülfat katı. Bunu değiştirmiyoruz çünkü bu çöktü. Baryum sülfat artı şu bakın suda olduğu için kalsiyum artı iki artı iki tane klor. Tamam mı arkadaşlar? Bu da eksi. Şimdi denklemin her iki tarafındaki olan iyonları olmayan iyonları atalım. Şu kalsiyum baryum sülfat katı. Kalsiyum bakın burada artı iki yüklü iyonu var. Burada da var. Klorun iki tane eksi iyonu var. O da gitti. Şimdi kalanları yazıyorum arkadaşlar. Ne kaldı bakın? Baryum artı iki kaldı. Artı sülfat eksi iki de kaldı. Efendim baryum sülfat katısı oluştu. İşte biz bu yazdığımız denkleme ne diyormuşuz? Net iyon denklemi. Siz de bunun gibi e, siz de bunun gibi net iyon denklemleri yazabilirsiniz. E, sizlere son bir örnek daha e, verebilirim. Mesela siz de örnek olarak stransiyum nitrat ve sülfürik asit örneğini yazabilirsiniz. Ben sizlere bunun e, reaksiyon denklemini tamamlayayım isterseniz. Siz de net iyon denklemini yazarsınız. Bakın stransiyum sülfat Katı artı e, efendim hidrojen nitrat, bu da çözelti. Siz de bunun net iyon denklemini yazarsınız. E, denklemi denkleştirirsiniz önce. Denklemi denkleştirdikten sonra da net iyon denklemini yazarsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.